Geçen sene M S Ü'de bu sorunun benzeri çıktı. Ne demiş soruda? A, B, C, D farklı iller olmak üzere Mehmet A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den E'ye uçak, tren, otobüs seçeneklerinden birini kullanarak seyahat etmiştir ve seyahatle ilgili bilgiler verilmiş bize. Bakın bize üç tane önerme vermiş burada. Bu tarz soruda önermeden başlayacaksın. Bakın ne demiş soruda? P veya Q'nun değili ise R'nin değili önermesi yanlışmış. Bakın yazıyorum. P veya Q'nun değili ise R'nin değili neye denkmiş? Yanlış demiş. Yanlışsa sıfır değil mi? Yani bu sıfıra denkmiş. Peki ise de sonuç sıfırsa sen hemen şunu söylemez misin? Hocam sonuç sıfırsa burası bir olacak, burası sıfır olacak. Çünkü neydi? İse de yüz kuralı vardı. Sonuç sıfırsa birincisi bir, ikincisi sıfır olur. Tam bu cepte. Bunu değerlendirelim. P veya Q'nun değili neye denkmiş? bire denkmiş. R'nin değili neye denkmiş? sıfıra denkmiş. Hemen sen şunu söyleyeceksin. Diyeceksin ki R'nin değili sıfırsa R dediğim arkadaş birdir. Tam tersini düşünüyorsun yani. Buraya geleceksin. P veya Q'nun değili bire denkse P veya Q dediğim arkadaş da neye denk? sıfıra denk. Anlaştık mı? Bakın çok basit. Bakın R'yi bire denk olarak buldunuz. P veya Q'nun değili bire denk olduğu için de P veya Q'yu sıfıra denk buldunuz. Çünkü sıfırın değili biri verir. Yani içerisi sıfır olmak zorunda. Yani burası sıfır olmak zorunda. Tamam. Şimdi veya da ne zaman sıfır olur? İkisi de sıfır olduğunda sıfır olur. Veya da öyle bir kuralımız vardı. İkisi de sıfırsa sonuç sıfır gelir. Sadece bir tanesinin bir bile olması sonucun bir olmasını sağlar. Yani sonucun burada sıfır olması için sen hem P'ye sıfır diyeceksin hem de Q'ye sıfır diyeceksin. O zaman bu sıfır dediklerim yanlış. bir dediğim arkadaş doğru. Yani P sıfırsa P yanlış, Q sıfırsa Q yanlış ve R bir ise bir dediğim arkadaş doğru. R bir ise bu arkadaşımız doğru. Yani R önermesi doğru. Hemen dikkat et bak. Ne diyor? C'den D'ye otobüsüne gitmiş. Bu doğruymuş. Yani C'den D'ye otobüsüne gidecek. Bak burada C'den D'ye otobüs, C'den D'ye otobüs. Bakın bu ikisi de yanlışsa bunlar çaprazlanmıştır. Doğrusu nedir? Bunların çaprazlanmasıdır. Yani bu iki arkadaşın da doğruya dönmesi için buraya uçak yerine senin tren yazman lazım. Doğruya dönmesi için tren yerine buraya da uçak yazman lazım. İkisi de yanlışsa bunlar yanlış verilmiş. Yani zıt verilmiş. Buradan çıkarımda bulundum ben. O zaman A'dan B'ye trenle gitmiş. A'dan B'ye tren nerede var? Burada var. Bir de burada var. Tamam. Uçak nerede var? B'den C'ye uçak nerede var? Burada var ve burada var. Hepsinin doğru olduğu neresi? Hepsinin doğru olduğu Edirne. Gördün mü? Bu tarz soru mutlaka B S Ö'de gelir. Yani bu tarz bir soruyu da yapmadan geçmeyin mutlaka. Çünkü çok basit bir soru. Sadece kuralları bilseniz yeterli. Kuralları da iki dakika hemen bak. Tamam. Hepinizi öpüyorum. Mucuk mucuk. Hoşçakalın. Bay bay.